İl topraklarının yüzde elli ikisi ormanlık alan olup üç yüz kırk sekiz bin altı yüz on iki hektardır. Bunun yüzde seksen sekizi koru, yüzde on ikisi baltalık orman niteliğindedir. Ülkemiz ormanları içerisinde zengin bir tür çeşitliliği ile doğal arboretum konumunda olan yöre ormanlarında kayın, meşe, gürgen, kestane, çınar, ıhlamur ve kızılağaç başta olmak üzere yüzde yetmişi yapraklı, gürgen, karaçam, sarıçam, kızılçam ve sahil çamı türleriyle yüzde otuzu ibreli ormanlardır. Her mevsimi yağışlı geçen yörenin yükseklikleri iğne yapraklı olan köknar ve çam, daha aşağıları yayvan yapraklı olan kayın, meşe, kestane, karaağaç, ıhlamur ve kavak, akarsu kenarları da kavak, söğüt ağaçlarıyla kaplıdır. Bu ana yeşil dokuyu orman gülü, pırnal meşesi, çoban püskülü, defne, kocayemiş, kızılcık, kiraz, funda, ayı üzümü, kuşburnu, böğürtlen, dağ çileği, eğrelti otu gibi orman altı bitki örtüsü tamamlamaktadır. Zonguldak yöresi endemik bitki varlığı açısından da oldukça zengin bir potansiyele sahiptir. Ana toprağı Zonguldak olan bu bitkilerin bir bölümü yörenin antik adları ile bir bölümü de mitolojik kaynaklardaki adları ile bilinmektedir. Zonguldak ili ılıman Karadeniz ikliminin etkisi altındadır. Her mevsimi yağışlı ve ılık olan Zonguldak'ta kurak mevsime rastlanılmamaktadır. En fazla yağış sonbahar ve kış mevsimlerinde görülür. Zonguldak, Alporojenik kuşağı Alpin kanadının Türkiye'deki uzantısı olan Pontit Sıra Dağları içerisinde yer almakta, kırık ve kıvrımlı Paleozoik'te oluşmuş alanlar Zonguldak çevresinde yer yer görülmektedir. Taş kömürünün çıkarıldığı Zonguldak Havzası'nda karasal karbonifer arazileri yer almaktadır.
Bu araziler genellikle kömür damarları içeren kumlu, killi ve kömürlü şistlerden ibarettir. Zonguldak Kömür Havzası, Karbonifer yaşlı formasyonları örten Büyük Kretase antiklinalinin aşınmasıyla mostra vermiş tektonik pencere durumundadır. Havzanın temelini oluşturan Siluriyen, Devoniyen yaşlı kristalize kireç taşları ve kuvarsitler üzerinde deniz kökenli karbonifer ürünü dinarsiyer kireç taşları gelmektedir. Karbonifer tabanını ise Vizyen yaşlı kireç taşları oluşturmaktadır. Zonguldak ili genel olarak ılıman bir iklime sahiptir. Kıyı kesiminde sıcaklık kışın on santigrat derecenin altına nadiren düşer. Her mevsim yağışlı olmakla birlikte en çok yağış kış ve sonbahar aylarında düşmektedir. Zonguldak ilinin iklim sisteminde kurak devre yoktur. İklim oseyanik karakterdedir. Zonguldak ili biyoçeşitlilik kapsamında taksonomik yönden yüz beş familya ve iki yüz doksan dört cinse ait üç yüz altmış altı tür ve elli üç alt tür, otuz bir varyete ve yedi kültivar olmak üzere toplam dört yüz yetmiş üç takson varlığına sahiptir. Saha alanının endemizm oranı oldukça düşüktür. Bunun nedeni alanın Avrupa-Sibirya fitocoğrafik bölgesinde yer almasıdır. Saha alanında kurak mevsimin bulunmaması, ortamın sürekli nemli olması nedeniyle bölgede higrofit bitkiler baskındır. Higrofit bitkilerin de yeryüzünde geniş yayılışlı olmasından dolayı alanda endemizm oranı düşük olmaktadır. Teşhisi yapılan türlerin doksanı Avrupa-Sibirya elementi, otuz yedisi Akdeniz elementi, üçü Dram-Turan elementi ve üç yüz kırk altı adedi çok bölgeli veya fitocoğrafik bölgesi bilinmeyendir.
İşte böyle böyle al gelin.
Saha alanında çok bölgeli veya fitocoğrafik bölgesi bilinmeyen türlerin sayısı üç yüz kırk altıdır. Bu sayının fazla çıkmasında hem alanda kozmopolit türlerin yaşaması için elverişli sucul bitkileri ihtiva etmesi, hem de belli bir fitocoğrafik bölgeye eklenebilecek türlerin fitocoğrafik bölgelerinin Türkiye florasında belirtilmemiş olması etkili olmaktadır denilebilir. Saha alanında Avrupa-Sibirya fitocoğrafya bölgesi elementlerinin fazla sayısının olmasının nedeni alanın tamamen bu bölge içinde yer almasıyla izah edilebilir. İkinci sırayı ise Akdeniz bölgesine ait türler almaktadır. Bunun nedeni özellikle Zonguldak ilinde çok zengin bir vejetasyon tipi olan pseudo-maki bitkilerinin yer almasıdır. yüz altmış altı tür içeren familyalar ile bölgede seksen dokuz egzotik bitki türü yaşamını sürdürmektedir. Zonguldak ili, Türkiye'nin en önemli orman toplumlarının bulunduğu bir ilimizdir. Diğer taraftan iklimin bitki türlerinin yetişmesine çok uygun ortamlar yaratması, arazinin çok engebeli olması nedeniyle zengin mikroklima bölgelerinin bulunması bu yöredeki bitkileri farklı kılmaktadır. Ayrıca jeolojik yapı ve toprak özellikleri belirtilirken taş kömürünün çıkarıldığı Zonguldak Havzası'nda Paleozoik dönemde çok değişik ana kayalardan oluşan toprak tiplerinin yer aldığı belirtilmiştir. Bölgede yaygın olarak bulunan akarsu sekilerinin epirojenik hareketlere bağlı olduğu, bölgede günümüzde çok parçalanmış bir eski peneplenin varlığı, bölgede çok sayıda bulunan heyelanların başlıca nedeninin bitki örtüsü tahribi olduğu ortaya konmuştur. Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümü içerisinde yer alan tüm sahalar, biyocoğrafik açıdan yaban hayatı gelişme sahaları, Holarktik alemde Avrupa-Sibirya fitocoğrafik bölgesinin Öksin Provensi'nin batı sektörü içerisinde yer almaktadır. İç kesimlere doğru daha kurak ile nemli koşulların ve kayın klimaks ormanının hakim olduğu Karadeniz kıyı kesimleri arasında uzanır ve klimaks ormanı ile karakterize edilir.
Tarihsel süreçte Anadolu'da yaşanan buzul çağı ve sonrasındaki sıcak dönemler dolayısıyla alanda farklı fitocoğrafyalara ait bitki türlerine rastlanılmaktadır. Avrupa-Sibirya fitocoğrafya bölgesi karakteristikleri yanı sıra Akdeniz ve İran-Turan fitocoğrafya bölgelerine ait türler de alanda gelişim göstermektedir. Alanda iklim, elli dokuz topografya, akarsu ağı ve anakaya vejetasyonu etkileyen en önemli etkenler arasında yer almaktadır. Alandaki nemcil çalı toplulukları veya garik vejetasyonu özellikle küçük kemirgen, küçük memeli ve böcek türlerinin yaşaması için çok elverişli bir alandır. Alanda yapılan faunistik çalışmalar sonucunda tespit edilen tilki, yaban kedisi ve tavşan gibi birçok hayvanın bu bölgelerde sık görüldüğü ortaya konulmuştur. Alanda böcek türlerinin zengin çeşitliliğe sahip olması da iklim ve topografyanın yanı sıra zengin bitki örtüsü, akarsu ağı ile doğrudan ilgilidir. Alanda farklı ekosistem tiplerin bulunması biyoçeşitlilikteki zenginliğin temel nedenini oluşturmaktadır. Saha genelinde ormancılık sektörü öteki sektörler için vazgeçilmez bir altyapı oluşturması, onlara pek çok girdi sağlaması, parayla ölçülen ve ölçülemeyen pek çok mal ve hizmet üretmesi nedeniyle makro amaçlara ulaşmada ve sosyoekonomik yapıyı geliştirmede kamu mülkiyeti ve yönetiminde olan önemli bir sektördür. Ormancılık sektörünün sınırını ve içeriğini kurum, arazi ve ürün olan mal ve hizmet ölçütlerine göre belirlemek mümkündür. Yaban hayatı fonksiyonuyla oluşan hizmet üretimi bu ölçütlerden ürünler, mal ve hizmet ölçütüne girmektedir. Türlerin ve habitatların korunması amacıyla nesilleri tehdit ve tehlike altında olan yaban hayvanı ve göçmen türleri eylem planları kapsamında elli adet yaban hayatı koruma ve geliştirme sahası ayrılması ve kırk adet sahanın yönetim ve gelişme planlarının hazırlanması gereklidir. Aynı kalkınma planına göre korunan alanların geliştirilmesi, biyolojik çeşitliliğin korunması, yaban hayatı kaynaklarının, sulak alanların ve rekreasyon sahalarının yönetimi ile ilgili fiziksel hedeflerin gerçekleştirilmesi ile ülke ekonomisine ve istihdamına önemli katkılar sağlanması olanaklı olacaktır.
Türkiye'nin en büyük blok ormanlarından biri olan ve uçsuz bucaksız bir orman denizini andıran Yenice sıcak noktası, Batı Karadeniz bölgesinde yaklaşık yetmiş beş bin hektarlık bir alanı kaplamaktadır. Türkiye'nin en bakir orman habitatları arasında yer alan Yenice ormanları, bitkiler, kuşlar, memeliler ve sürüngenler gibi pek çok canlıya yaşam ortamı sağlamaktadır. Saha ormanları, anıt niteliğindeki ağaçları, karışık doğal yaşlı ormanları, derin vadileri, akarsu ekosistemleri ve barındırdığı yaban hayatı çeşitliliğiyle Avrupa'nın biyolojik çeşitlilik açısından en değerli alanları arasında yer alıyor. Bir ağaç müzesi niteliğindeki bu ormanlar, bu ormanlar Dünya Doğayı Koruma Vakfı bin dokuz yüz doksan dokuzda belirlediği acil olarak korunması gereken ve dokuzu Türkiye'de bulunan yüz orman alanından biri olmaktadır. Bu özellikleriyle Yenice ormanlarının sahip olduğu doğal yaşam alanlarından bazıları Batı Karadeniz Doğu Kayını Ormanları, Batı Öksün Avrupa Sibirya Floristik Bölgesi'nin bütün Kuzey Anadolu'yu içine alarak Kafkasların batı bölümüne kadar uzanan kesimi ormanları, Uludağ Göknarı ormanları ve Batı Karadeniz'in alt kesiminde yetişen Sarıçam ormanları, Bern Sözleşmesi'ne Avrupa Yaban Hayatı ve Doğal Yaşam Ortamlarının Korunması Sözleşmesi'ne göre tehlike altındaki habitatlar listesinde yer almaktadır. Yenice ormanları tropik bölgeler dışında dünyanın ender bölgelerinde görülebilecek birçoğu anıtsal boy ve kalınlığa ulaşmış ağaç türleri ile gerçek bir ağaç müzesidir. Bu ormanlarda barınan hayvanların çeşitliliği, yaban hayatı yönünden Yenice'ye ayrı bir değer kazandırmaktadır. Ormanların bazı bölümleri tabiatı koruma alanı ilan edilmiştir. Gökpınar mevkiindeki dört hektarlık bir alan, kırk çeşit ağaç türü ve çok sayıda hayvanı ile birlikte arboretum olarak tescil edilmiştir. Geçmişte Yenice ormanlarında yüksek verim gücü nedeniyle yer yer aşırı ormancılık faaliyetleri yapılmış, kaçak kesim, doğal afetler ve biyolojik zararlılar nedeniyle bazı yerlerde ormanın bakir yapısı bozulmuştur. Buna karşın alanın bazı kesimleri hala doğal yaşlı orman özelliğini korumaktadır. Yenice'deki doğal yaşlı ormanlar arasında Çitdere Tabiatı Koruma Alanı, Seker Meşe girisinde toplam yüz üç nokta beş hektar genişliğindeki Istranca Meşesi topluluğu ile Dibek yanındaki bir anıt meşe topluluğu dikkat çekmektedir.
Yenice ormanlarında Kavaklı ve Çitdere Orman İşletme Şefliklerinde olmak üzere iki tabiatı koruma alanı yer almaktadır. Tabiatı koruma alanları yaklaşık yetmiş beş bin hektar olan Yenice sıcak noktasının yüzde bir nokta dördünü kaplamaktadır. Sınırları iki bin üç yılında tescil edilen Yenice Yaban Hayatı Koruma Sahası ise sıcak noktanın büyük bir bölümünü içermektedir. Kavaklı Tabiatı Koruma Alanı ortalama bin üç yüz elli metre yükseklikte bulunmakta ve üç yüz otuz dört hektarlık alanı kaplamaktadır. Alanın çok çeşitli ağaç, ağaççık ve çalının yer aldığı nadir bir orman ekosistemi özelliği taşıması, olağanüstü boy ve çapta porsuk, fındık ve dişbudak ağaçlarının bulunması, Batı Karadeniz bölgesinin geniş yapraklı ve ibreli orman ağacı türlerinin oluşturduğu, farklı yapısal özelliklere sahip tür çeşitliliği yüksek, yaşlı orman ekosistemi ile kaplı olması koruma altına alınmasının ana nedenleri arasındadır. Çitdere Tabiatı Koruma Alanı, toplam yedi yüz yirmi bir nokta beş hektar büyüklüğündeki alanın koruma altına alınma nedenlerinin başında, alanda çok çeşitli ağaç türlerinin bir arada bulunması, dünyada eşine ender rastlanan boy ve çapta ısranca meşesi örneklerinin yer alması ve nadir, nesli tehlike altında veya nesli tehlike altına girme riski bulunan pek çok bitki ve hayvan türlerinin varlığı gibi nedenler sıralanmaktadır. Yenice Yaban Hayatı Koruma Sahası, dört bin dokuz yüz on beş sayılı Kara Avcılığı Kanunu'nun dördüncü maddesine göre tescil edilmiş olup, sıcak noktanın en doğusu hariç büyük bir bölümü ulu geyik ve karacanın korunması için yaban hayatı koruma sahası olarak koruma altına bulunmaktadır. Yenice Orman İşletme Müdürlüğü sınırları içinde Bakraz, İncedere ve Sarıot İşletme Şefliklerinin tamamını Camiyanı, Göktepe, Kayadibi, Yenice, Çitdere ve Şimşirdere Orman İşletme Şefliklerinin ise belli bölümlerini içeren saha, toplam yirmi altı bin altı yüz seksen yedi hektarlık bir alana yayılmaktadır. Kavaklı Orman İşletme Şefliği Arboretum sahası, değişik bitki türlerinin bir arada bulunmasının yanı sıra çok sayıda hayvanın da yaşam alanı olması nedeniyle bin dokuz yüz doksan bir yılından bu yana Açık Hava Orman Müzesi statüsü taşımaktadır. Gökpınar mevkiinde denizden yüksekliği bin yüz metreyi bulan saha, sık kayın, göknar topluluklarını barındırmasıyla dikkat çekmektedir. doksan yedi hektarlık bir bölgeyi içine alan sahanın dört hektarlık bölümü Arboretum Ağaç Parkı olarak belirlenmiştir.
Ormanların yanı sıra ilçe sınırlarındaki yaylalar, mağaralar, kanyonlar, şifalı olduğu bilinen su kaynakları, orman içine tesis edilmiş bulunan dinlenme mekanları, tabiat parkları ilçenin diğer değerlerini oluşturmaktadır. Saha alanının en yüksek yerini Karabük ilçesi sınırları içinde bulunan Keltepe iki bin metre rakımı ile teşkil etmektedir. Genellikle orta yükseklikteki dağların oluşturduğu alanı çeşitli akarsularla geniş vadilere bölünmüştür. Filyos, Bartın, Devrek ve Eskipazar çayları sadece birkaçı konumundadır. Tanımlanan bitkiler genellikle kalker, marn, silt, kum taşı ve konglomera ana kayalarda gelişme göstermişlerdir. Saha alanının kuzeyinden güneyine doğru gidildikçe iklim belirli bir şekilde değişmektedir. Buna göre saha alanının kuzeyinde kurak devresi bulunmayan oseyanik iklim hakim iken, iç kısımları yani güneye inildikçe oseyanik iklimin özellikleri azalmakta ve yerini tedrici olarak Akdeniz iklimine bırakmaktadır. Bu özellikler Devrek ve Karabük istasyonlarının iklim verileri sonucudur. Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümü içerisinde Bolu, Zonguldak, Bartın, Kastamonu ve Karabük illeri arasında kalan alandan bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin üç yılları arasında toplanan örneklerin değişik flora eserlerinden yararlanılarak teşhisleri yapılmak suretiyle saha alanının ciğerotları florası ortaya çıkarılmıştır. Biyolojik zenginlikler bakımından çok önemli bir konumda bulunan Türkiye'nin bu zenginliklerin gerektiği şekilde değerlendirilip gelecek kuşaklara ekolojik denge içerisinde sağlıklı ve verimli bir biçimde aktarılabilmesi konusunda aynı konumda bulunmadığı açıktır. Biyolojik zenginliklerin gerçek potansiyelinin bilinmesi ve korunmasına yönelik yapılan floristik ve ekolojik çalışmalar bu amaca ulaşmada çok önemli bir ayağı oluşturmaktadır.
Türkiye'de floristik çalışmalar büyük oranda çiçekli bitkiler üzerine yoğunlaşmıştır. Türkiye eğrelti ve tohumlu bitkiler floraları on bir cilt halinde yazılmış olmasına rağmen karayosunları, ciğerotları, mantarlar ve likenlerle ilgili bölgesel ve yerel çalışmalar devam etmektedir. Ancak henüz ülkedeki gerçek potansiyeli yansıtacak olan floraları çıkarılamamıştır. Saha alanı Batı Karadeniz bölgesinde Bolu, Zonguldak, Bartın, Kastamonu illeri arasında kalan bölgede ciğerotları florası hakkında bugüne kadar ayrıntılı bir çalışma yapılmamıştır. Bölgede iller bazında Zonguldak ve Bartın oseyanik yağış rejimine, Kastamonu yarı karasal yağış rejimine, Bolu ve Karabük ise Doğu Akdeniz yağış rejimine girmektedir.